Allah eksikliklerini vermesin.
Kardeşim İlyas'cığım,
<laughs>
Efendim abi.
anlat abicim bize neler yapıyorsun, ne olacak, nerelere gidiyor işler?
İşler iyiye gidiyor şu anda. İşte İncir ben X Factor yarışmasında söylemiştim.
Harika.
Orada bayağı bir işte beğenildi.
Evet.
Yani ben bir planlamıştım onu, orada parçayı söylemeyi planlamıştım ama bir reaksiyon bekliyordum. Yalnız tahminimin çok yukarısında bir reaksiyon aldı.
Çok fazla bir reaksiyon aldı.
Evet.
Tahminin çok yukarısı değil bayağı yani. Evet.
Evet yani bayağı bir <laughs> yukarısında aldı.
Abi sesin de çok güzel senin ya. Yani cidden güzel bir sesin var.
Teşekkür ederim abi.
Bu İncirler parçasını arkadaşlarınla beraber mi yapmıştın sen?
Yok, onların bestesiydi. Ben sadece yarışmada söyleme kararı aldım o parçayı.
He.
Çünkü ben eskiden hep barlarda çalışırdım yani.
Evet.
Yani şimdi çalışmıyorum anlamına gelmesin. Yine çalışıyorum, çalışırım yani.
Yine çalış.
Yani
Antalya'da falan çalışmışsın, şezlonglarda yatıp uyumuşsun.
tabii tabii. Evet, evet, evet. Öyle bir dönemim oldu. Yani dışarıda falan işler kötü gittiği zaman şezlonglarda falan yatıyordum yani.
Aslında herkesin hikayesinde bu var.
Evet.
Yani bir şezlongda yatmasak bile herkes
Evet, evet.
Tabii.
Biz de Alanya'da çalıştık.
bir yerlerden bir sıkıntıyla geldi yani. Herkesin
Alanya'da, evet Alanya'da
Evet.
Zamanları var.
öyle çok.
var mı Mert geçmişte böyle bir sıkıntı?
Tabii ben Alanya'da bayağı işte barda çalıştım, garsonluk yaptım. Sonrasında işte İsveç'e gidip okuma fırsatı Alanya sayesinde oldu.
Ben sadece şezlongda yattım. <laughs> Sadece öyle.
<laughs> Sadece güneşlendim diyorsun.
Özge diyor ki ben sadece şezlongda yattım diyor.
<laughs>
Hiç sıkıntı çekmeden. O da güzelmiş ya. Engin sende var mı öyle bir dönem?
Abi tabii ki öğrencilik zamanlarında üniversitede falan hani okul harçlığını çıkartmak için gündüz okula git, akşam sabahlara kadar dublaj stüdyolarında falan var.
Abi Eskişehir'de kiracıyken hiçbir zaman kira vermedik.
Var.
Çünkü kira dönemi geldiğinde taşınıyorduk. Her ay başka bir eve geçilir mi ya? Her ay başka bir ev dedim yani. Tam kira dönemi geldi. Baba işte oralar pişiriyor ama adamı yani. Hani oralardan gelince daha keyifli oluyor bu işler.
Evet, evet. Evet, evet abi yani aslında şikayetçi de değildim hiçbir zaman yani.
Bekliyor muydun bugünleri? Hayal ediyor muydun? Olur falan diyor muydun? Yoksa bu incirler parçası böyle sana da mı şaşırtıcı geldi?
Ya çok
Nasıl patladı falan?
evet şaşırtıcı geldi. Yani çok fazla hayal etmiyordum açıkçası. Ben de alışana kadar bayağı bir zorlandım. Bir sene oldu zaten. Ama şu anda gayet iyi durumda. Albüm falan hazırladım. 11 şarkılık albüm de çıkacak abi yakında. İnşallah bakalım.
Bugün buraya gelirken telefon ettin mi kimseye Beyaz Show'a çıkıyorum diye?
Tabii haber verdim insanlara.
Peki şu anda mesela hiç düşünüyor musun? Şu anda seni kıskanan o adam, o kadın, o birisi vardır diye çıktım işte gördünüz. Ben de bu parçayla çıktım, programlara çıktım diye seni birileri kıskanıyor mudur şu anda bir yerde?
Hmm. Ya yok zannetmiyorum. Öyle kibirli bir yapım yok benim abi yani.
Sen kıskanıyor musun demedim.
Ya yani evet yani o şekilde de düşünmem yani.
Ha neyse öteki de bir kibir doğru. Doğru. Aferin lan. Ne güzel laf soktun bana vallahi helal olsun.
Estağfurullah.
Vallahi güzel laf soktu. Benim öyle bir şey söyledi ki içimdeki o habis adam çıktı ortaya yani.
Estağfurullah abi. <laughs> Yani yoktur büyük ihtimalle. Düşünmüyorum ben öyle şeyler hiç abi.
Peki ne yapacağız? Parçayı söyleyelim değil mi?
Söyleyelim abi.
Bir şey de daha var sana burada soracağım da bu yaza damga vuranlardan mı olacaksın? Yaza damga vurma hayalin var mı? Yaza damga vurayım bizde şey var, yaza damga vurma cümlesi yok.
Yok abi.
Ha sen oralarda da değilsin. <laughs>
Anlam vermeye çalıştım da çıkmadı hiçbir şey. Yok abi ben yok.
Tamam peki. Gel abi gel. Para kazandın mı?
Oh, mikrofona bir şeyler oldu.
Para kazandın mı? Kazanıyor mu Behzat para?
Yani
Ha başladın para kazanmaya. Ne yaptın ilk kazandığın parayla?
borçlar falan işte abi.
Ha?
<laughs> Öyle borç falan ödemeler onlar.
Peki diyelim ki çok ünlü oldun. Harika bir ünlü oldun. Bir sosyal mesaj vereceksin. Hangi aletin arkasında poz verirsin? Sen gündemi takip ediyor musun?
Yok abi o kadar. Burada <laughs> oradaki anlayamadım ki ben.
Anlayamadım.
Yok abi.
Çelik.
Ha tamam tamam.
Ya. Çelik'in son pozu biliyorsunuz değil mi?
Tamam tamam.
Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz Çelik'in son? Siz biliyor musunuz?
Biz görüyoruz. Evet.
Çelik en son bir kontrbasın, cello'nun arkasında çıplak bir poz verdi.
Kontrbas.
Tabii yani onun için bir sorumluluk yani söylemesi gereken bir şeyler vardı. Onu da öyle söyledi. Skecimiz hazır mı ya?
Hoca böyle şey kızar.
Ha? Hazır mı skecimiz? Girmeyelim. <laughs> Girmeyelim skecimiz çünkü bu adamın sesini dinlemek istiyoruz hepimiz.
Dinleyelim hemen.
Dinleyelim abi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.